Beşiktaş dediniz değil mi?
Ben bilmiyorum.
Buradan sağdan mı ineceğiz o dediğiniz yere? Evlen.
Ben bilmiyorum, siz bileceksiniz.
Beşiktaş'ı biliyorum da evlendirme dairesinin tam yerini bilmiyorum.
Tamam, pazarın orası. Fulya'nın bittiği yer. Yani siz bileceksiniz.
Ben mi bileceğim?
Evet, taksicisiniz çünkü.
İstanbul ne kadar büyük biliyorsunuz değil mi?
İstanbul o kadar büyük değil. Yolunuzun üzeri.
Keyifli yolculuklar diler.
Şey olacaksa, kavga çıkacaksa indir beni.
Tamam.
Plakanı vereceğim ve devam edeceğim, olur mu? Çünkü evet, yani kavga çıkaracaksan hemen sağa çek ve indir.
Plakamı verip devam edeceksiniz. Ama şimdi şöyle bir şey var. İstanbul... Buyurun.
İstanbul o kadar büyük değil. Okey?
Tabii ki de. Buyurun.
Ya burası o kadar büyük bir yer değil.
Yavaş, acele etmeyin, düşeceksiniz.
Plakan kaç?
Bu arada araç kayıt altında, bilginiz olsun.
Fark etmez.
Ben de paylaşacağım, haberiniz olsun.
Tamam, ben de paylaşacağım. Ya beni buradan aldın ve Taksim'den Beşiktaş'a götüremiyorsun hocam ya. Ya sen taksicisin.
Hanımefendi, Beşiktaş'ı biliyorum.
Senin işin bu.
Evlendirme dairesini bilmiyorum dedim.
Deli misin sen? Senin işin bu ya. Hadi yürü git ya.